Yüz yüze sınavlar ertelendi sevgili izleyenler. Devam edelim.
Tüm dünyayı saran koronavirüs salgınına karşı büyük mücadele sürerken eğitimde de çeşitli düzenlemeler sağlanıyor. Öğrencilerin ve halkın sağlığı için adımlar atan Milli Eğitim Bakanlığı yüz yüze sınavlara yönelik açıklama yaptı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk karne notu için sınavların sömestr tatilinin sonrasına bırakıldığını ve yüz yüze eğitimin ertelendiğini duyurdu. Ziya Selçuk yaptığı açıklamada bu yıl olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Süreç hızlı değişiyor. Kararlar uzun değerlendirmeler doğrultusunda alınıyor. Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri ve Sağlık Bakanlığı'nın değerlendirmeleri doğrultusunda yüz yüze sınav konusunu yeniden ele aldık. Aldığımız kararla ilkokul ve ortaokul öğrencilerimiz karne notlarını bu dönem ders etkinliklerine katılım puanı üzerinden alacak. Lise öğrencilerimizin birinci dönem notlarını ise ikinci dönem yapacağımız yüz yüze sınavlarla belirleyeceğiz dedi.